Evet, bugün e, bu damacanadan, bizatihi çöplükten buldum bu damacanadan ve kuluçka makinesi yapacağız. Nasıl yapacağız bakalım, hep birlikte göreceğiz. Önce eski bir bilgisayarın fanını sökeceğim. Bildiğimiz bilgisayarın eski, atmadım ben onları. Elektronik cihaz çok. Onun fanını sökeceğim. Evet, bilgisayar bu. Bilgisayar bu. İşte fanı buldum. Yani eski bilgisayarları atmamın kârı. Bu ee, kuluçka makinesi üç yüz, beş yüz, onluk, yirmilik alınabilir. Daha yukarısı da alınabilir ama önemli olan bunu kendimizin yapması. Herkes anlatıyor işte kartondan yaptım, üstüne ampul koydum, yanına tas su, bir tas su koydum. Akıbetini belli değil ondan sonra. İşte bu diyorlar. Belki buzdolabından aldılar. Ben bizatihi sizlere e, kendim yaptığım ve e, bu iki horoz ve iki tavuktan elde ettiğim döllenmiş yumurtaları e, biriktirip buraya yerleştireceğim günü gününe. Yaptığım kuluçkaya ve günü gününe size mümkün olduğunca embriyoları göstereceğim. dört saatte bir çevireceğim. Ve gerçekten hani e, çok para vermeden kendimiz bizatihi bir bidon ve yirmi üç lira kargo dahil ve sensörle ve bu fanı kullanarak yaptığımız kuluçka makinesinden verim alabilecek miyiz? Bunu deneyeceğiz. Önemli olan denemek. Yani e, daha pahalıya alıp da önemli olan bu değil. Önemli olan burada bu hazzı yaşamak. Birlikte yaşayacağız bunu. Evet, işte fanı bulduk. Harici belleğimizi çıkardık. Dahilisini de aldık. Bakalım bu fan kullanılabilecek durumda mı? Evet, adım adım malzemeleri gösteriyorum. Bilgisayar fanını çıkardık. E, floresan daha düşük enerji harcayacağı için fazla ısıtmasını istemiyorum. Çünkü bu e, plastik. İşte kızdırılmış çivi de kullanabiliriz ama ben bu lehim makinesini bunu kullanacağım. Bu e, henüz almadık, alacağımız, satın alacağımız, internetten beklediğim e, sensörün, termostatın adaptörü. Başka da bir şey yok. Bunları bu kutunun içinde toplayacağız. Yani bunu e, satın alıp çok daha kolay olabilir yapmak ama bakalım evimizde bu kadarcık parçalarla e, yaptığımız nesneden e, civciv çıkarabilecek miyiz? Niyetim var öyle bıldırcın, daha sonra e, işte Hemen bir tane dedim, burada işte iki horoz var. İki yumurtlayan tavuk var. İşte bir tanesi yumurtlamış hazır. Döllenmiş yumurta da hazır. Hani bunu kendi yaptığım bu basit düzenle, sizlerin de evde yapabileceği basit düzenle çıkacağım. İnternette bakıyorum, yani öyle şeyler var ki işte sadece kutuyu almış. İçine e, şu e, düğünlerde kullanılan plastikleri parçalayıp koymuş. Üzerine bir ampul koymuş şöyle. Hintli bir vatandaş. Yanında bir de su kabı koydu bunun altına. E bunun içinden diyor yirmi tanesinden beş tane yumurta çıktı. Yani ararsanız böyle kartondan kuluçka yapım makinesi çok bulursunuz. Video. Ama ben hiçbirisinin akıbetinde günlük embriyoyu gösteren yirmi artı o yarım gün, yirmi bir gün, hani e, yirmi gün on iki saat boyunca o embriyoyu çatlamayı gösteren adım adım videoları size göstermek istiyorum. Kendim de görmek istiyorum. Çünkü çok mantıklı geliyor, çok da mantıksız geliyor. Ama ben bunu e, içerideki havalandırmayı sağlamak için fanla, ısıtmayı sağlamak için bu ışıkla ve e, altına mümkün mertebe sıcak tutacak bu tip yine plastik e, aksamla veya talaşla yapmayı düşünüyorum. Sırf bunu görmek istiyorum. Öncelikle kendi e, Anadolu tavuklarını deneyeceğim. Olduktan sonra bıldırcını deneyeceğim. Ondan sonra e, zibrit yumurtası getirtmeyi düşünüyorum internetten. Daha sonra da e, Silver, G S G, daha sonra en sonunda artık makineme güvenirsem e, birkaç tane tavus kuşu çıkarmayı düşünüyorum. Bir kışın ortasında da olabilir. Bu hiç önemli değil. Sıcak bir yerde bakmayı düşünüyorum. Böyle e, kalorifer imkanı var. Ama dediğim gibi yani bunu ben kendim gözlemlemeden artık kendi gözümle görmedikten sonra inanma derler. O, o durumda. Adam yapıyor yapıyor hemen işte e, ışığı koyuyor, tası koyuyor üstüne, altına plastik çul şunu bunu seriyor, üstüne yumurtaları koyuyor. Marketten alıyor yumurtaları. Belki aa diyor ben size yaptım kuluçka, kuluçka makinesi. Teorik olarak mantıklı görünse de bunun sirkülasyon, nem ve özellikle e, hani otuz yedi nokta yedide sabit kalması yirmi bir gün boyunca gereken bir aksamı var. Bakalım. Kendim görüp deneyeceğim. Bunu da size aktaracağım. Yani hiç şüpheniz olmasın. Günü gününe, günü gününe e, ışığa, güneşe tutup geçirgen yumurtaları, ışığı gösteren e, bu geçirgen yumurtaların embriyolu olup olmadığını bile bakacağım. İçine üç beş tane koyup. Daha sonra makineme güvenirsem pahalı türleri internetten yumurta getirtip deneyeceğim.
Bu şekilde amatör kullanıcılar için, bu işi hobi yap- için yapan kullanıcılar için zaten beş on e, tanelik yeter. Viyol yok tabi. Bunu üç beş saatte bir elimizle çevireceğiz. Gece uykumuzu böleceğiz artık. Bunda yapacak bir şey yok. Ama hiç şüpheniz olmasın, çıkıp çıkmayacağını ben de sağlıklı bir şekilde, gerçekçi bir şekilde görmek istiyorum. Bunun için özellikle e, bu bunu her gün e, çevirdiğim anı da e, çekip daha sonra montajlayıp göstereceğim. En sonunda çatlamalarını yirmi günün sonunda, yirmi gün artı on iki saatin içinde bunu göreceğiz birlikte. Benim amacım artık bunu gözümle görüp yapmak. Bu çok daha internetten işte e, kuluçka makinesi alınabilirdi. Ama bu işin heyecanı bence burada. Sizin de bunları evde yapabileceğinizi düşünüyorum. yirmi üç lira internet dahil. E, sensör, termostat. Diğer aksamları evimde buldum. Bilgisayarın fanını söktüm. Bunu bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Olsun olmasın mühim olan hobi edinmek. Ee, siz de bana destek olmak istiyorsanız, bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız e, lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer e, yaptığımda yapılış aşamasını, daha sonra günlük yirmi yirmi bir günlük e, ilerleme aşamasını, bunların hepsini size e, günü gününe aktaracağım. Kendim de güneşe, ışığa çevirip en sağlıklı şekilde embriyoları görmeye çalışacağım. İyi günler arkadaşlar. İşte yumurtamızı da kümesten aldık. Bu sarılı siyahlı olan tavuğun yumurtası. Bu benekli belli, daha irici. Yani şu an güneşe bir çıkarayım bakalım. En iyi güneşte görünür geçirgenliği. Güneş ışığının yerine hiçbir şey tutmaz. İçi dolu. Ama hiçbir ee, şey yok yani. Embriyo yok. Şimdilik.